Bir her gece banyoya. Hanım diyor ulan bir, bir şey yaptığımız yok. Ne bu sen sudan çıkmıyorsun ya. Halbuki peri geliyor. Adam musallat olmuş, canı çıktı ya, böyle insanlar var.
Karısının yanında periyle mi beraber oluyor?
Ama ne görecek kadın onu?
Ya peki bu adam ne yapıyor demez mi?
Geliyor musallat. Ya ne yapıyor değil, rüyada, rüyada değil.
<laughs> Kendi kendine. Ya rüyada zannediyor ya.
Rüyada zanneder canım, rüyada zanneder, ne bileyim. Kadında ne haberi var? Kadın da uyuyor zaten.
Sudan çıkmıyorsun.
Ya vardır bu, bu böyle şeyler olmuş. Va- vakalar var yani, adam bize gelip, çünkü soru gibi soran da var başıma gelen.
Hocam ben söyleyeyim, bu da adam bir kadınla yakalanmıştır, peri meri falan demişler.
Yo babacım ya, adam evde ya.
İşte evde
Adam namazlı abdestli hacı ya, adam gelmiş nasıl kurtulacak?
hocam hacı yapmaz mı bu işi?
O, ya babam onu demiyorum.
<laughs> Hacı yatmaz var da hacı yapmaz yok.
Camdan geliyor giriyor diyor yani, kendi üstüme geliyor diyor. Ben diyor ne yapacağım her, her gece her gece musallat.
<laughs> Ne yapacağım ben ha? Hanım yandık.
Ne diyormuş oğlum, bir şey yapmıyoruz, adam sudan çıkmıyor.
Yok adam diyor ki bu nasıl işliyormuş?
Hocam Allah sana uzun ömür versin vallahi. <laughs>
Ya babacım hep ben hayattan gelerek konuşuyorum. Ben yedi yaşımdan bu milletle uğraşıyorum ya.
Vallahi müthiş konuşuyorsun ama. <laughs> Ben ne Fatihler gördüm diyorsun.
Öyle değil ki benim gördüğüm adam, yok benim gördüğüm adam sayısı milyonu geçmiş olabilir ya.
<laughs> Geçmiştir vallahi geçmiştir.
Hocam şu İmam Şibli'nin kitabı doğru mudur?
Hangi kitap?
Ee, bu cinlerle ilgili İmam Şibli.
İmam Şibli'nin e, o meşhur Şibli değil.
Ne diyor kitap, ne diyor?
İki tane Şibli vardır.
Meşhur Şibli değil, ikinci O değil, o değil, o değil, o değil.
Şeyh-i Şibli o Cüneyt zamanındaki büyük tasavvufçu o değil. Öbürü doğrudur, var.
Doğru mudur?
Var evet.
Bir ara vereyim yine bir reklam. Hocam sen geldin diye müthiş reklam var, söyleyeyim.
Olsun, e, çok çağırın beni o zaman.
Hiç bir mahsur yok yani.
Siz kazansanız bana ne, ne zararı var?
Biz kazanmıyoruz.
Yok, yok sen kazansan bana ne zararı var?
Kanal, kanal kazanıyor. Hiçbir zarar yok.
Nasıl olsa bir para almadığımı siz de tescillediniz. E tamam o zaman.
Elbette ki.
Sorun yok.
Kısa bir arada. Evet, haberler için e, bir ara vereceğiz birazdan. E, haberden sonra çok enteresan bir görüntü e, hocamla paylaşacağım. E, Kabe'ye Kadir Gecesi, Kabe'nin üzerine melekler iniyor. O görüntüyü size izleteceğim biraz sonra. E, üstüne yorumunuz varsa e, onu alacağım. Ama bu cinler mevzundan e, devam ederken ilginç <laughs> sorular da geliyor. E, birisi diyor ki hocam cinler mail atar.
Cinler de mail atabilir. E tabi canım, ne olacak?
Fatih yandı.
Hocam ben korkarım böyle şeyden. Şimdi bana söylemeyin.
E niye korkuyorsun mübarek ya?
Neden intihar etmişler değil onlar diyor.
Ha? İnternette onlar daha önce bulmuşlardı diyor.
Hatta internet kullanmadan da burada çıkar değil mi?
Tabii çıkar oradan direkt.
O zaman bunu cin mi attı acaba? Ee, şu diyor ki e, bir ara televizyonda gezinirken gözüme çarpmıştı. İslami usullere göre cinsel ilişkiyi anlatıyordunuz. En başından sormak isterim. İslami usullere göre cinsel ilişki nedir? Nasıl olmalıdır?
Ne demek o ya?
Sizi, sizi izlemişler herhalde.
Beni ne izlemiş? Ben bir haberlerde bana <laughs> sordu onu.
Hocam mürşidi soruyor, mürşidi mütehilini soruyor.
Mürşid-i Müteehli.
Bir yerde ben, ben, ben seyretmedim ama izleyici seyretmiş.
Yok Kutbuddin İznikli Hazretleri'nin.
Evet onu soruyor.
E ben inşallah bir kitap çıkartacağım. Adab-ı Zifaf. Zifaf adabı. Onu tavsiye ederiz o zaman. Kendisine bakar.
Elbette.
İslam usullere göre, İslam usullere göre yasak olan şekiller vardır. Yasak olan zamanlar vardır. Yasak olan zaman kadının adet halidir.
Adet zamanı.
Yasak olan şekilde ters ilişkidir.
E, ama Hümeyni'nin buna e, icazet verdiği yolunda bir
Böyle bir şey.
Var var, rivayet değil, var var.
rivayet var.
Hocam öyle bir şey yok.
Var var. Şeyin kendi kitabında var ya.
Tavzül Mesail'de.
Bir tavsiye mesela ben e, iki cilt Arapça kitabı var, onu da gördüm.
Tavzül Mesail'den başka fetva kitabı yok.
Ama onların ge genelinde var o.
Ama fetva yok.
Yani fetvalar
Ya Mustafa İslamoğlu bir site, kendi sitesinde buna cevap verirken bunu söylüyor. E onları çok iyi bilir o. En iyi bilenlerden biridir.
hayır onu söylemesi ama
Diyor ki bu fetva veriyor. Zaten ona soruyor da Hümeyni buna fetva veriyor. Deniyor diyor adam. O da diyor ki Hümeyni buna fetva veriyor tabii, niye vermesin diyor.
o diyebilir.
Bir de diyor ki o zaman Ehli Beyt'in cumhuru buna fetva veriyor.
O ver...
İşte orada çuvallıyor.
Efendim hayır.
Ehli Beyt'in cumhuru diye bir şey yok. Onların hiç Ehli Beyt'in cumhuru diye vermiyor.
Hayır o dediğiniz zat.
Ama dediği kişi veri, veriyor. Yani diye o da onu tasdik ediyor ve müdafaya geçiyor.
Hayır dediğiniz kişi söylemiş olabilir de Tavzi-i Mesele en az on kere oku. On defa çünkü defalarca ona yazı yazdım.
Ama o konu orada sorulmamış olabilir. Onun daha dolu kitabı var.
Fetva kitabı odur.
Ama o soru sorulmuş.
O da öyle bir şey yoktur.
E daha çok değişik şeyler de var.
Ve hocam, hocam o şekilde bir de şu var.
Diyeceğim Türkiye ayağa kalkıyor. Ondan sonra benden bazı görüşmeler istediler, geldiler falan.
Şia'ya göre o şekilde ilişkiye gireni yakarlar. Şia fıkhına.
Ama bu tam bilinenin tersi. Sizin bu görüşünüz.
Ama yani Şia fıkhına göre o şekilde hele erkekler arasındaysa mutlaka yakar.
Yok erkekleri deme.
Erkekler arası başka ama.
Ama Tavzi-i Mesail'de öyle bir şey yoktur.
Erkekleri demedik ya. Yani onun da fetva verdiği o işte o ekol ama yaptığı anlamında herkesin ne yaptığı biz bilmiyoruz.
Yok.
Yani fetva ayrı bir şey.
Sorarlar. Neler soruyorlar? Yani Tavzi-i Mesail'de ben bir şey gördüm. Yani bu insanın nasıl aklına gelir? Soruyor Hümeyni'ye. Ee, sıkıştım. Ee, pardon sıkıştım falan da demiyor. Gece diyor giderken diyor. Yolda gördüğüm mezarın üzerine bilmem ne yapabilir miyim?
Bunu soruyor.
Bunu soruyor. E o da Allah belanı versin. E bu soruyu sorduğu için.
Peki hocam şimdi kadınlar için cinsel ilişkinin kısıtlandığı haller belli. İki tane hal dediniz. İki, iki e, erkekler için bir kısıt yok mu?
Hayız ve nifas.
Erkek her şey yapabilir mi?
Nasıl her şey yapacak?
Zaman bakımından.
E kadın e kadın e, kadın müsait değilse erkek de kısıtlandı da.
Zaman bakımından ve üslup bakımından. Peki erkeği kısıtlayan bir şey yok mu?
Ha o zaman bir şey bakımından. E, erkeğin kısıtlanacak bir durumu yok ama tabii namazı kaçıracak bir vakitse namaz geçiyorsa falan o anda yapamaz. Veyahut da o anda e, gusül icabetse, gusle su yoksa onları hesap edecek namaz kaçıyorsa falan.
Nasıl nasıl?
Yani şimdi mesela e, öyle bir pay ki e, erkekte oruçken yapamaz.
Nasıl?
Oruçta kısıtlama var. E, diyelim ki sabah namazı kaçacak. Ona göre banyo yapamayacak veyahut da su sıkıntısı var veyahut da onları hesaba katmak zorunda.
Su yok. Ya abdest alamayacak yani.
Hmm.
Öyle e,
Fiziksel yok ama.
Fiziksel bir, bir engel yok.
Fiziksel.
yok vakit meselelerinde yani.
Yine çok gelen bir soru.
Başka bir farzı kaçırmaya sebebiyet verecek noktada yapamaz.
Yine çok gelen çok gelen bir soru. Per, Perşembe akşamı yapmak günah mıdır?
E, ihramda yapamaz. Hac ihramı.
İhramda yapamaz mı?
Yok. E, bütün bozar ihramı.
Yani hac, hac süresince cinsel ilişki yasak.
Hac ömreyi bozar. Yapamaz. Yok.
Şeyden sonra serbest.
Cinsel müstehcen konuşma da yapamaz. Felâ rafete ve lâ fusûk. Rafet müstehcen konuşma. Cima da yok. Müstehcen konuşma da yasak.
İhramda.
Hac sıra ihrama girince.
E hac ihramında. İşte kıran haccına girerse, bir de erken girerse Allah onu işte yani. Bir de hanımı da yanındaysa ooo hiç yok kıran haccı yani.
Kıran hacı ne demek?
Ya, kıran haccı ömreyle haccı birleştirmek değil ihramda.
Birleştirip evet.
Birleştirirse bu sefer diyelim ki yirmi gün evvelden gidiyor. Bir de ucuz olsun diye otuz gün <laughs> evvelden götürüyorlar bazıları. Bu sefer erkenden giderse çıkaramaz ki.
Peki otel, o, otele gitti, ihramı çıkardı.
Kıran haccı bayram gününe kadar mecbur.
Giydi mi çıkmıyor mu?
Ömre yapsa bitmiyor.
elli gün üstünde o.
O ne için o ellere yakın gidersen beş günde çıkarırsın. Ama otuz gün evvel ihrama girdiysen kıran haccına da niyet etti. Biz birkaç kere böyle yirmi otuz gün ihramda kaldık.
Umre ve hac bir arada.
E pe, peki
Ömreyi yapıp temettü haccı olsa kolay.
peki
Hemen ömreni bitirdin, ihramdan çıkarsın.
pe, peki cinsel ilişkiye girmedi ama e, inzal oldu. O zaman ne olacak?
E, onlar e, da günahtır. İnzal e, tabii ihramı e, inzal ihramda yok.
İstemeyerek oldu mesela.
İhtilam olabilir, rüyalanabilir.
Rüyalanabilir.
İhramı bozmaz.
Bozmaz. O olabilir.
Bozmaz.
Ama cinsel ilişki olmayacak.
Tabii. Tabii kesin haram. Şimdi kısıtlama nerede var ki kafayı zorlamaya başladım yani. Nerelerde yasak? <coughs> Oruçken yasak, ihramdayken yasak tabii.
E demek ki yani bir erkek her sene hacca gitse otuz gün
Bu gittiği güne göre.
otuz gün değil ama güne bağlı.
he, güne bağlı.
Zaten onun için son güne yakın gidiyorlar ya, yasaklardan kurtulmak için.
Sırf bu yüzden mi son güne yakın gidiyorlar?
Ne bileyim ben, o biraz pahalı tarife tabii ki.
<laughs>
Parası olan hep işte böyle rahatlık oluyor.
Tayyareyle gidiyor, geç gidiyor.
Ya eskiden imkanlar yoktu. Müslümanların da bu kadar parası mı yoktu ne bilmiyorum. Oteller de mi yoktu? Kadınlar ayrı kalırdı. Kadınlar tarafında. Erkekler ayrı kalırdı. Kapıdan adam dururdu. Bizim hanımı çağırır mısınız falan. O gelecek de işte ona efendim işte şey get, kavurma getirmiş, biraz kavurma ver falan. Bu muhabbetler yok. Şimdi tabii lüks oteller falan hanımıyla kalıyor. Tehlike daha büyüyor.
Daha büyüyor tabii.
Tabii.
Ya her an e, şey olabilir, hac bozulabilir yani.
Ya sıkıntı, çok sıkıntı.
Hakikaten ciddi sıkıntıymış. <laughs> Haberler için bir duracağım hocam. Haberden sonra size şu görüntüleri izlemek istiyorum. Orada arkadaşlarım hazırlayacaklar.
E onu
E, melekler Kabe'nin üstüne iniyorlar.
Cinler, melekler.
E, bir ona bakalım, onunla yorum alalım. E, daha konuşacağımız konular da var. Haberler için bir kısa ara veriyoruz değerli izleyiciler.